Çocuğunuz size vuruyorsa, bağırıyorsa, hatta ısırıyorsa size anlatmak istediği bir şey vardır. Onu dinlemeyi öğrenmediğimiz sürece çözüm bulmanız mümkün değildir. Peki çocuğu nasıl dinleyeceğiz? Öncelikle o an panik yaşamanız çok normal. Ancak çocuğun davranışına aynı yoğunlukta tepki vermek onu daha da savunmaya iter. Önce kendi bedeninizi fark edin, nefesinizi tutuyorsanız nefesinizi verin, gözlerinizi kaçırmayın ama uzun uzun da bakmayın. Sadece bir adım geri çekilin ve şu anda güvendeyiz diye içinizden söyleyin. Bu hem sizi hem çocuğu regüle eder. Ardından çocuğunuzun göz hizasına inin, yüzünüzü yumuşatın, onunla gerçekten ilgilendiğinizi beden dilinizle gösterin. Cümleleriniz kısa olsun. Şu anda kızdın, istemediğini anladım. Bu kadar sade kelimeler bile çocuğun beynine beni anladı mesajını verir. Ardından bir cümleyle sınır koyabilirsiniz. Yani öfkelisin ama vurmak yok. Kızdığında bana söyleyebilirsin ya da yastığı sıkmak istersen sana yardımcı olabilirim. Böylece çocuk duygusunu düzenlemeyi de öğrenecektir. O anda hiçbir şey işe yaramıyorsa yakınında kalın ama sessiz kalın. Çünkü bazen çocuk duygusunun bitmesi için değil, sizin gidip gitmediğinizi görmek için de bağırır. Unutmayın, vurmak ya da bağırmak çoğu zaman disiplinsizlik değil, dilini bulamamış bir duygudur. Dinlemeyi öğrendiğinizde o da kendini anlatmayı öğrenir.